Dünyada öyle hayvanlar var ki büyüklükleri aklınızı başınızdan alacak. İşte dünyanın en büyük 10 hayvanı. İlk sırada mavi balina var, 30 metre uzunluğunda ve 180 ton ağırlığında. İkinci sırada derin okyanusların gizemi dev kalamar, 14 metreyi buluyor. Üçüncü sırada balina köpek balığı, dünyanın en büyük balığı, 12 metreye kadar büyüyor. Karada ise taht Afrika filinin 7 tonluk dev gövdesiyle karaların kralı. Sonrasında tuzlu su timsahı, 7 metreye yaklaşan boyuyla en tehlikelilerden biri. Ve elbette karaların en uzun canlısı zürafalar, 6 metreyi bulan boylarıyla gökyüzüne uzanıyor. Dev yılanlar arasında ise boğa yılanı 8 metreye kadar uzanıyor. Havada ise deve kuşu 2,7 metre boyuyla kuşların devi. Denizde ise deri sırtlı kaplumbağa 700 kiloya ulaşan ağırlığıyla devleşiyor. Doğanın gücü gerçekten inanılmaz. Bu hayvanlardan hangisini yakından görmek isterdin, yorumlara yaz.